Bilmiyorum. Damada kapı açılacak mı? Damadın evi de burası ama. <laughs> Şunlarla ilgili beş yüz tane video izledim. beş yüz tane de video kaydettim. Hangisini aklında tuttun Nursu? Hiçbirini. Ama kontör ya... Kontür... Lan Türkçe unuttum ya. Kont, kontür, kontür. Evet. Bekleyin. Dur çıkış şarkımızı da açayım. Ver. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Simba tut. <laughs> Giyinip geleceğim. Annemin kolyesini takacağım boynuma. <laughs> Hazırım. Damat nerede kaldı ya? Gitgide ilginç bir hal alıyor. Arkalarımı yapmışımdır umarım. Bak oradan emin değilim. Ama gideceğim takacağım şimdi o tokuya. Terastan biraz saç modelimi taksaydım acaba. Kıyafetimiz böyle. Gelin ayakkabılarımı giyeceğim mecbur <laughs> çünkü başka beyaz ayakkabım yok. Şunu üst, ay etiketi üstünde duruyor, rezillik. Şöyle gitsem çok mu garip kaçar? <laughs> Dur bak şimdi ayağımdaki çoraplara bakmayın, tamam mı? <laughs> Parçaları birleştirdik ve bu şekilde oldu. Bilmiyorum, çorap da iyiydi. Teşekkürler. Now put your hands up. Oh, oh, oh.